13. bölümden herkese merhaba. An itibariyle 399 aboneye ulaşmış bulunmaktayız. Vallahi çok güzel. Hakikaten abone olanlar hakikaten süperler yani. Çok mutlu ediyorlar beni. Abone olanlar kral adamlar diyorum. <laughs> Başka da bir şey demiyorum. Ya izliyorsan bas şu tuşa. Hakikaten. Likelayanlar, yorum atanlar, oyundan bana yazanlar. Ya şu sol taraf var ya, doluyor yani. PM'lerden doluyor, yetişemiyorum. Artık yanlış anlaşılacağım, cevap vermiyorsun gibi anlaşılacak ama hakikaten öyle bir durum yok. Yetişemiyorum. Çok sağ olun. İlgi muazzam. Teşekkür ediyorum. 13. bölüme geldik. Destekler hakikaten çığ gibi büyüyor. Ne yaptığımı şimdi videoda göstereceğim size. Güzel bir video. İyi ki geldiniz. Şimdi 4 GB'ye Judy artı 2 alacağız. Şöyle bakalım. Judy artı 2 4 GB. Yani demin 410'a mı sattık herhalde? Öyle bir şey oldu. Bir daha satarız ya, sıkıntı yok. Bakalım ne olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Judy artı 2 satıyoruz. 400'e almıştık. 415'e vereceğiz. Ryzen arkadaşımız aracı oldu. Sağ olsun. Dedi ki şu arkadaş. Onunla zaten beraber birçok pazar yapıyoruz, danışıyoruz, ediyoruz. Böyle pazarcılar geliyor. Elinde satamadığı eşyayı satmaya çalışıyorlar. Bu o pazarcılardan değil. Yani onlarla iş yapmıyoruz tabii ki. Gayet samimi. Şunu şu eşyayı şu kadar fiyata aldım. Şu eşyayı şu kadar fiyata sattım. Sende durumlar ne? Bugün ne aldı? Bugün ne sattın? Onu konuşuyoruz. Eşyalar hakkında daha çok bilgimiz oluyor. Samimi bir arkadaşımız. Ona da yazabilirsiniz. O da kazansın. O da güvenilir. Altar'ın pazarcılarından. Teşekkür ediyorum. O da aracı oldu. Şimdi başka bir eşya için tekrar aracı olmaya bakıyor. Aldıkça göstereceğim size. Elf Ring artı 2 satacağız 540'a. Bunu zaten 520'ye almıştık. 550'ye satarım falan diyordum. Ryzen dedi gene hani ver şu arkadaşı dedi. Tamam dedim ben de. Fiyat o belirliyor yani, ben bir şey karışmıyorum. Şu fiyatı anlaştım dedi. Benim eşyamı o satıyor yani. Sağ olsun. 540'a sattık. 20 para kazandık. Bakalım başka ne de olacak, göstereceğim. Black Dragon artı 2'yi satıyoruz. 625'e. Hatırlarsanız bunu da artı 7 Dragon Bot'la takaslamıştık. Dragon Bot'u da 570'e mi almıştık? 580'e mi almıştık? Öyle bir şeydi. 580 desek bile işte 45'e kar oldu. Biraz çetrefilli oldu. Satamadık, takasladık şu bu. En nihayetinde sattık 625'e. Hayırlı uğurlu olsun. Merak edenleriniz varsa şu an Dragon Bot bizde kalsaydı kaça ederdi diye onu da göstereyim. 640'a da Dragon Bot var. Yani vergisini düşseniz zaten aşağı yukarı bu fiyata gelirdi. Ama satılmıyor. Çok fazla var. Satamadık daha doğrusu. Satılır illaki de satamadık. Böylesi nasipmiş. Bakalım daha neler olacak. Şimdi YouTube yayınındayız. Eşya alacağız. Kok artı 1 ve artı 8 rogue geçitin kolluk alacağız. 460 anlaştık.
Veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Lego artı 1 alıyoruz. 535'e. Şöyle şu çıksın göstereceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Dual Lego artı 1 oldu. Şimdi Saş artı 3'ü satacağız. Arkadaş PM attı. 9 GB'ye falan kuruyorlardı pazara. 825'e vereceğiz. Sıkı takipçiler bilir bu eşyayı nasıl aldığımızı. Bir pazarcının yan çarı geldi dedi ki işte şu kadar şu kadar eşya satacağız sana. Ama önce saçı vereceğim sonra öteki karaktere girip geleceğim falan filan bir şeyler dedi. Sonra kayboldu. Toplu fiyat vermiştik ama sadece bunu almış olmuştuk. 780 onu kakalayıp gitmişti bize. Sonra saç piyasası falan arttı biraz. Yani göstereyim şöyle. Artı ikisi falan 3 GB'ye geçiyor. O yüzden 825'e satmamız çok zor olmadı bizim de. 780 almıştık. 45'en para kazandık. İyi kazandık bence, ben öyle düşünüyorum yani. Günün ilk satışı oldu. Şu an saat yarım. Pazar günü. Bakalım daha neler olacak. Tekrar göstereceğim. Şimdi 80 level karakteri satıyor. 3.5 GB'ye anlaştık. Satan arkadaş full skill olduğunu söylemişti. Satan arkadaş full skill olduğunu söylemişti. Skill stat'ta sıfırlamıştı. Güzel fiyat, uygun fiyat. 3.5'a veriyoruz. Şöyle verelim. Hayırlı uğurlu olsun. 3 GB almıştık bunu. 50M kar oldu. Sabah da 45M kazandık. 95M. Bugün para kazandık. Elimizdeki eşyaların hepsini neredeyse sattık. Yani şu Eagle Eye artı 8 kaldı. Şu Mage'in bugün bir alıcısı çıktı. Dün çıktı daha doğrusu canlı yayında. Belki gelirse o da. Ona da bunu vereceğiz. Bakalım eşya almaya çalışıyoruz. İzlemeye devam. 4 parça Tirel alacağız. Int basılı 75'ten anlaştık. 3 GB yapıyor. Şöyle verelim. Yarısı rap, yarısı rap değil. Öyle karışık bir şey. Hangi parça eksik bunun? Pantolon eksik galiba. Evet, pantolon eksik. Şöyle verelim. Hayırlı uğurlu olsun. Yani güzel fiyat. Arkadaş söyledi kullanacaksan vereyim sana dedi. Yok kardeşim <laughs> kullanmayacağım. Ben dedim, al sat yapıyorum. Ama yine 300 alırım dedim. Lan dürüst adamsın dedi. Gene de veriyor sağ olsun. Durum bu. Bakalım daha neler alacağız. Para çok şu an. İki karakterin de bankası 21 GB full. 10 GB de ayrıca üzerinde var. 50 GB falan var yaklaşık işte. Onlarla bir eşya almaya bakacağız. Bakalım daha neler alacağız. Şimdi 160 M Lycon Armor artı 6 alacağız.
Şöyle gözüksün. Evet. 160 M. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım başka neler alacağız. Yani eşya almamız lazım. Çok fazla eşya yok. Bulamıyoruz. Buldukça göstereceğim. Şöyle göstereyim. 80 level. Adı da Kofik. Adı biraz komik. Kimisi böyle komik isim koymayı seviyor. 83 level. Şöyle göstereyim. Archer 80 verilmiş. Explorer 60 verilmiş. Üçlü defa açık. 7 tane boşta. Master'da 1 verilmiş. İstediğiniz gibi verin abi. Güzel eşya. 83 level. Bakalım kaça satacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi 17.5 GB'ye Mithril artı 1 Rebirth alacağız. Bir de Shard R8 alacağız. No rep. Şöyle artı 1 Rebirth gösterelim. Bir taraftan da Dota başladı. O yüzden geri dönmem lazım. Seri bir şekilde aldım. Başka ne alacağız göstereceğim sonra. Aynı arkadaştan Weapon Breaker artı 8 alacağız. 160 anlaştık. 160 ver dedi. Tamam dedim ben de. Şöyle verelim. Göstereyim size fiyatlarını. 174'e falan seri var işte. 170'e falan 160 aldık. 5 önem falan bırakır muhtemelen. Dota burada devam ediyor. O yüzden hızlı oynuyorum. Varsa Dota oynayanlar aşağıda yorumlarda belirsin. Olmadı bir 5v5 falan çeviririz. Dota isteyen varsa Dota oyunları da yaparız. Sadece Knight'ta kalsın istemiyorum. Varsa oynayan yazsın aşağıya. Neyse izlemeye devam. Pazardayım da bir şey dikkatimi çekti. Bu nedir bilen var mı yani? Şimdi şu arkadaşın yaptığı nedir yani? Şu görüyor musun şu aşağıyı? Bu nedir abi? Bu ne? Adam şov yaptı yani. Sayfa attı buraya Maradona ve chat block da yemiyor bu arada. Ben iki tane şey yazıyorum, chat block yiyorum. Adam buraya zr zr sayfa attı. Bunu bilen varsa yazarsa memnun oluruz. Şöyle bir kesit aldım. Aşağıda yorumda belirtir misiniz? 4 GB'yi alacağız. 415'e 420'ye artık ne denk gelirse satacağız. Bazı soranlar oluyor bazen yorumlarda yazıyorlar. Ya 10 M kazanıyorsun, 15 M kazanıyorsun, 4 GB veriyorsun, az değil mi falan. Az, ben de farkındayım, az. Ama şurayı görüyor musun? Canavar. Herkes pazarcı. Artık alman lazım bir noktada yani. Ölücülük yapmıyoruz. Herkes ekmeğinin peşinde. Ben de bu tarz alışveriş yapmayı seviyorum. Yani serverdan server'a değişir. İmkan olsa, az pazarcı olsa daha az alan olur ama bu sefer kar marjın yüksek olur. Ama beklersin. Burada beklemiyorsun. Daha seri satıyorsun. O tarz şeyler oluyor. Bakalım daha neler olacak. İsmini vermek istemeyen bir izleyici bu bölümde de Flaming artı 2 Dual bir de Voya artı 1 Rebirth verdi. Video çekmeye sonra gösterebilirsin dedi. Durum bu. Şu üçünü 13 GB aldık. Bakalım kaçı satacağız. Hazır aklımdayken göstereyim dedim. İzlemeye devam. Şimdi Iron Belt artı 5 Rebirth alacağız. 640'a anlaştık. Şöyle göstereyim. Artı 5 Rebirth, artı 8 yani. 640'a aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle göstereyim fiyatlarını da. Niye Iron Belt gösterdim? Iron Belt gösterecektim. Çocuk aynı zamanda Iron Belt satıyordu. O yüzden kafa oraya gitti. 695, 680 falan. 650, 660, 670 ise o 20-30'dan falan kar bırakırsa iyi. 660'da da payı var. Bakalım ne olacak. 13. bölümün sonuna geldik. Şimdi burayı kendime yer edindim. Artık burada pazar kuracağım. İki in arasındaki skill açtırmaya gittiğimiz merdivenlerin önü. Pazarımı burada bulabilirsiniz. Benim pazar da burada. Canlı yayın yapıyoruz. Bilmeyenler için buradan söyleyelim. Hiç denk gelmeyenler için. Canlı yayın daha fazla istiyorsanız onu da yorumlarda belirtin. Kendimden zaman ayırdıkça canlı yayın yapıyorum ama daha fazla talep varsa daha fazla zaman ayıracak şekilde bir planlama yapabilirim diye düşünüyorum. Artık buradayız. Bekleriz pazarımıza. 14. bölümde görüşmek üzere diyelim. Kalın sağlıcakla.